Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yağmurlu bir gün. Dün akşamdan beri hala yağıyor. Çok iyi oldu. Yonca kaldı dediğim gibi ama olsun. Kurur bir tekrar. Kötü olmaz inşallah. Bahçedeki, tarladaki her şeye çok çok iyi geldi. Çok da güzel yağdı. Her yer yemyeşil. Kurumaz işte otlarımız. Bir güne daha böyle başladık. Daha önce de söylediğim gibi yağmurlu günde bizim bir işimiz olmuyor. Tarlaya falan gidemiyoruz. Bugün evde takılacağız. Lale'yle bir şeyler yaparız belki. Mutfakta kekmek yapacağım. Dün yaptı ama gerçi akşam. Tekrar bir şeyler yapar mı bilmiyorum. Gerçi onun da bir sürü işi var. Yayık mayık. Hayırlısı bakalım. Bugünü de böyle atlatacağız. Bir amcamın yanına gittim geldim. Emmim. Emmi diyoruz biz. Emmimin yanına gittim geldim. Bir 10 dakika oturdum. Geri geldim. Eve geldim. Şu an evin önündeyim. Yemyeşil çayır kokuyor böyle tertemiz hava. Bakalım. Arkadaşlar inekleri suladım. Yoncalarını verdim. Yoncalar çok yeşil değil. Böyle biraz güneş almış yoncalar. Yani o tazeliği çok da taze değil. O yüzden hayvanlara bir zarar vermez. İnekleri dışarı çıkarmak istedim. Hatta çıkardım da. Ama çok sıkıntı çektim. Yine bu ikinci sefer denemem oldu. İnekleri dışarı çıkarın, çıkarın, çıkarın diye sürekli yorumlar geliyor. Tavuklar da dahil. Bunun hakkında bir açıklama yapmak istiyorum. Bunu da size göstererek yapmak istiyorum. Şimdi bizim ineklerimiz bu yeni aldıklarımız değil de evden önceki olanlardan bir tane büyük olan yeni doğum yapan ineğimiz var. Dışarıyı bilen. Diğerlerinin hiçbiri bilmiyor. Ve şu şartlarda öğretme şansımız hiç yok. Bakın burası ekili. Daha yeni yeni çıkıyor. Sonra inekleri bir dışarı çıkardığın zaman inekler normal bir şekilde yürümüyorlar zaten. Hoplayıp zıplıyorlar. Şurası ekili. Şu yolun solu. Biri bizim yoncalık, hemen yanı ekili. Adamın ektikleri daha iki yaprak iki yaprak dışarıda. Yol üzeri çok yeşil ama burada durmuyorlar. Hoplayıp zıplıyorlar. Üstelik asfaltta kayıyorlar hayvanlar da. Biz de durmalarını istemiyoruz. Biraz aşağı gittiğimiz zaman da hiç boşluk yok. Şuralar hep ekili yerler.
Buralar atladığı zaman adamın emeğini ziyan edecekler bunlar. Ve kim olsa istemez başkasının hayvanının gelip benim tarlamdaki yaptığım malzememi, diktiğim öteberimi falan rezil etmesini. Size soruyorum. Siz ister misiniz? Bence istemezsiniz. Kendi hayvanınız olsa belki göz yumarsınız ama başkasının hayvanının gelip sizin tarlanızı ziyan etmesine müsaade etmezsiniz. Bakın hiçbir kenarda bir şey yok ve içerisi yonca. Yani adamın yoncası daha bir karış boyunda. Yerseler hayvanlara zarar, yemezseler sahibine zarar. Her türlü sahibine zararı var bunun. Bu yüzden biz hayvanları dışarı çıkaramıyoruz. Tavuklar da dahil. Bizim evimiz öyle şeyde değil. Tarla içerisinde bir ev. Kesinlikle dışarı çıkaramıyoruz. Ne zaman çıkarabiliyoruz? Şu tarlaların ekinleri alındığı zaman veya yonca hiçbir zaman alınmıyor gerçi. Şu tarlanın fasulyesi söküldüğü zaman, biz buralar alındığı zaman biz hayvanları dışarı çıkarabiliyoruz. Şu anki şartlarda ben inanın sizden daha çok istiyorum. Hayvanlar dışarı çıksın, şu yeşillikten biraz yesinler ama mümkünatı yok. Az önce çıkardım. Bakın hoplayıp zıpladıklarında adamın tarlasına verdikleri zarar. <clears throat> Biraz sıkabilirim. Kusura bakmayın oraya giderken. Bu tarafa atlatmadık. Orada yeni fide diktiler. Şu kısma. Bu yeni gelen ev sahibi. Bakın şöyle göstereyim. Adamın bamya dikmiş buraya. Bak, şu toprakları görüyor musun? Bunlar hep hayvanlar yaptı. Bakın. Buradan görüyor musunuz? Direkt tarlaya atladılar. İzleri görüyor musunuz? Adamın fidelerin içinden geçtiler resmen. Umarım şimdi anlıyorsunuzdur beni. Hayvanları neden dışarı çıkarmadığımı, çıkaramadığımı. Bu sebepten dolayı biz hayvanları dışarı çıkaramıyoruz. Şu anki şartlarda ilerleyen saatlerde dediğim gibi tarlaların bir kısmı toplandığı zaman salacağız. Bakın şurası da ekili. Hatta burayı tarla sahibinin istediği üzerine ben ektim. Ona için mısır nohut ektik. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Yeni yeni çillenmiş. Atladım bu tarafa. Bura ekili. Şura ekili. Ayçiçeği ekili burası.
Tarladaki şeyleri görüyorsunuz. Çizgi halinde çıkmış zaten adamın ay çekirdekleri. Adam buraya emek veriyor. Gerekirse traktör tutuyor, ektiriyor, biçtiriyor. Ve benim hayvanlarım rahat etsin diye bunu ziyan edemem. Hakkım yok. Öyle bir şeye hakkım yok. O yüzden arkadaşlar ben tekrar söylüyorum. Hayvanları, tavukları dışarı çıkaramıyorum. Lütfen bu konuda biraz anlayış gösterin. Sakin bir şekilde hayvanlar yayılmıyor. Hoplayıp zıplıyorlar. Bu sıkıntı olduğu için dışarı salınmıyor. Dışarı salınmadığı için de bu şekilde bir şımarık şımarık hareketleri var hayvanların. Burası da aynı şekilde ekili. Evet arkadaşlar, bu akşam bu şekilde kapatıyoruz açık çayla videomuzu, gofret yanında.
Yatacak çay yap.
Ya ne uyku çayıymış herhalde bu.
Ağır oldu. Uyutmaz adamı. Koyuldu.
Biz biraz gezdik dolaştık. Annem geldik ki çay demlemiş idi.
Kendilerine göre demlemiş. Bize hiç hesaba katmamış.
Çayı az atmış. Berat, gofret mi istiyorsun oğlum? Aa, burada var ya oğlum.
Anneciğim al.
Aha anne veriyor.
Yeniden yap.
He.
Tamam anneciğim.
Uyudunuz ya, gözlerin yıpıl yıpıl yumuldu ya da.
Tabletin Yukarıda ya tabletin. Ne niye? Nereye koyayım?
Yukarı çıkacağız oğlum şimdi, tamam mı? Ben sana tableti vereceğim. Sen o zaman yatağına yatacaksın, tamam mı oğlum?
Yat bakayım hadi şuraya bir.
Aha. Kucağındaki uyudu.
Dökme anneciğim, yat hadi oraya.
Uyusun anne, o da uyusun, o da uyusun da.
Biraz dinleneyim, kafam dinlensin.
Sen nereye gittin dedi.
Berat deden sana.
Bak ben oraya gittim.
Aha aha. Kordeden şöyle şöyle etti mi size la?
Karanlık deden geldi gitti aşağıya.
Kordeden gözleri böyle diyor muydu?
Hani görmemişler.
Yok, emmimi görmediler, görmediler.
Çıkmadı emmim. Arada camdan baktı, geri içeri girdi. Çıkmadı odasından.
Cam nere? Siz nerede oturuyorsunuz?
Ya onların eski mutfakları yok mu? Orada oturuyordu. Biz balkonda oturduk.
He şurada.
He, eski mutfak var ya. Arka tarafa taşımışlar mutfağı. Güzel oluşmuş en azından ya evde. Güzel yapmışlar ama. Bayağı güzel yapmışlar evi.
Evlerimiz işte ince işlerini yapamadıydık. Onlar da biz de evleri yaptık. İçine girdik tamam.
Ulan hacı.
Ön tarafı güzel, böyle balkonu yapmışlar dümdüz.
Benim ev yerim işte dümdüz.
Mahmut abi diyor ki benim bir emmimin oğlu
<laughs>
Ya o eve yamayacaktık orayı.
var dedi. Cumhur dedi. He. Hiç eski koltuğa, eski mobilyaya oturmuş Allah'ın kulu derim dedi. Nasıl oluyor ya Allah'ım ya o dedi.
Kim ola?
3 aylık dedi. 3 ayda bir koltuk değişmiyor dedi.
<laughs> Allah yine.
<laughs>
Yine aklına geldi, yeter zuzmuyor zuzmuyor.
Ben de koltuk
Babam dişlerini çıkarmış.
Kobul kobul oturuyor.
<laughs> Damakları biraz rahatsız olmuş galiba. O yüzden dişlerini çıkarmış. Dişlerini de düşünmüş, hava alsın diye dışarı çıkarmış.
Gidiyormuş, arıyormuş videsiye. Çay bunu doldu ya. Para yok. Hemen geliyormuş mobilyacı, mobilyayı yüklüyormuş, gidiyormuş. Peşi sıra o da gidiyormuş. O da bir kamyona daha yükleyip başkasına kadar getiriyormuş.
Bir film var. Bir film var film. Aynı öyle. Adam şey yapıyor. Eşyayı alıyor. Ondan sonra para geçiyor yerine bir yerine. Eşyayı alıyor. İlk taksidini ödüyor tabii ki. Sonra böyle yiyor, içiyor. Evin önünde ızgara yapıyor falan. Mahallenin çocuklarını topluyor. <laughs> Hoppa, ay sonu gelince <laughs> tekrar.
Olsun, en azından adam yenini şeyini şey yapıyor. Ben de sana diyorum baba, bir sıfır motor alak. Peşinatını verek veresiye yıl sonuna kadar diye ki yıl sonuna kadar çütlerimizi falan sürerük. Ondan sonrasını düşünme, boş ver. Sonunu düşünen kahraman olamıyor.
Koca koya rezil olacağız değil mi ondan?
Koca Kırkhaneli köye.
<laughs> 40 hane. Olsun, bir kişi de olsa rezil oldun. Öyle olur mu? Kapına gelen şey gider mi? Değil mi ana?
Gitmez. Babam dese ki oğlum biraz da ben destek çıkacağım dese. Hey, bak o zaman.
Babanı madene sokak.
<laughs>
Ha, sen bilmiyorsun işi.
İş bulan baba madende çalışacak mı?
Eve nasıl geçmiş şey.
Aha.
Sultan Gazi'de olaylı yıkım.
Daha bak bak. Patlamış mı?
İki bina zarar görünce kavga çıktı.
Neresi burası? O parkın orada değil mi Serhat, bizim oradaki arkadaki?
Düşünüyorum dur şimdi. Ya öyle hemen pat diye seçemezsin ki.
Çam var bak, çam.
Her yerde var o. Belki şey tarafındadır ya. Neyse.
Aa, aşağılardaki şeye benziyor mu? Oradaki parklara.
Ben de kapıda maden ocağının kapısında çekiciyle otururum.
Kızım, mimiklere bakalım.
Seçerim içinden madenini, çamurunu, ben de götürürüm, oturturum.
El freni.
Madene girek.
Çay bahçesine uç. Ana.
Düşmüş işte.
Neyse. Bizden bugünlük bu kadar.
Güle güle.
Allah'a emanet olun.
İyi geceler.
İyi geceler değil yani ne gecesi? Bize şimdi gece. Onlar gündüz izleyecekler arkadaşlar. Allah herkes
İyi, iyi bir yermiş ha bura.
Rize Rize.
Rize baba.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Bizim de gönlümüzden geçen bu. Allah inşallah bize de gönlümüzden geçeni verir. Hoşça kalın.